Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Ne yapıyorsun be?
Bak tamam vuracağım sana. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir çok güzel bir video yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün çok sevmiş olduğunuz Çılgın Kör'ün on ikinci serisini çekiyoruz. Videoya geçmeden önce bu tarz daha çok gelmesi ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu seride emeğimin karşılığı olarak beş bin like istiyorum. beş bin like gelirse bu serinin devamı gelecek. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. O zaman çılgın videoya geçiyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
Ay.
Bir dakika arayacağım seni, bir dakika.
Önde niye duruyorsun sen ya?
Ne yapıyorsun abim ya sen?
Önde niye duruyorsun ya?
Yok abi nerede burada yürüyorum ya, yolda gitsene. Ya Allah'tan görme engellisin ha.
Ne dur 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 konuşuyorsun?
Allah Allah.
Ne diyorsun ya?
Neyse kardeşim gitsene ya. Şuradan geleceksin ya kardeşim.
Sopa. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne abi?
Tam bir sakin ol. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Şimdi bak ben yolumda gidiyorum, tamam mı?
Abi sen deneyi bana batırıyorsun ya.
Değneği batırmıyorum sana. Ben dün yolumda gündüz gidiyordum.
Yok abi dümdüz yok etmiyorsun, bana batırıyorsun.
Bak. Bak yaşın küçük senin, tamam mı?
Abi git şuna baksana ya, döverim seni ha.
Tamam sakin ol kardeşim, sakin ol, tamam sakin ol sen bir dakika. Sana demiyorum. Sen yaşın küçük bak, tamam mı? Yolunda gidiyor.
Sen kime söylüyorsun ya?
Şuna söylüyorum işte.
Ben varım karşıda kardeşim, ne diyorsun? Allah Allah.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne?
Burada kimse yok mu şimdi?
Yok.
Tamam kusura bakma.
Ne olmasın kardeşim.
Tamam kusura bakma. Bir daha yapmam.
Tamam.
Vallahi vuracağım sana sen.
Ne olacak şimdi var ya.
Vallahi kafanı kıracağım bak.
Konuşma abi ya.
Allah.
Ne yapıyorsun ya?
Ah.
Kör müsün ya?
Ah.
Görmüyor musun?
Oğlum ne işin var benim benim?
Şurada duruyoruz ya, görmüyor musun?
Lan koşu yapıyorum. Ne işin var senin benim?
Kör müdür nedir ya?
Hı?
Allah Allah. Abi ne oluyor ya?
Ulan koşu yapıyoruz ya.
Abi pardon, özür dilerim cidden. Görme engelli olduğunu bilmiyordum abi. Vallahi cidden özür dilerim abi. Abi kusura bakma cidden. Elimi uzatıyorum. Cidden özür dilerim.
Tamam mı? İşine bak.
Tamam. Ya tamam devam et ya. Senle mi uğraş?
Ne yapıyorsun ya?
Ay pardon sen kusura bakma ya, görmen engelliyim de.
Tamam. Ne yapıyorsun?
Niye önüme çıkıyorsun benim ya?
Ben oturuyorum burada, önüne çıkmadım.
Sen niye önüme çıkıyorsun ya? Par ne var burada ya?
Gördün mü? Bank var.
Ha oturuyor muydunuz ya?
Evet oturuyordum.
Kusura bak. Kusura bakmayın ya.
Orada değilim ben. Gel. Tamam sen sabit dur.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
<laughs> Ne yapıyorsun? Tamam gelme.
Çeker misin?
Abi geçirelim mi?
Dur abi dur dur.
Ne?
Geçirelim mi?
Sen kime geçiriyorsun lan?
Karşıya.
Karşıya.
He karşıya mı? He tamam gençler. Selamünaleyküm. Geçin ya karşıya, ben ben de geçirelim derken dedim nereye geçiyor dedim bu ya dedim.
Aleykümselam abi.
Gel abi gel.
Dur abi dikkat araba var.
Bir türlü geçmiyor ya araba ya.
Sakin ol abi, sakin ol. Rahat ol.
Abi sen ne tarafa gideceksin?
Ben ne tarafa gideceğim biliyor musun? Şeye gideceğim.
Abi buradayım.
Ha.
Abi burada.
Ha. Şeye gideceğim ya. Burada şey varmış ya. Migros varmış. Migros gençler. Şey Migros diyorum ya. Ne Migros ya? Varyant varyant.
Ben bu taraftan gideceksin abi.
Şuradan ileri doğru gideceksin abi.
Bu taraf.
Hangi tarafa gideceğim?
Şu tarafa.
Bu taraftan abi.
Ha o tarafa mı doğru?
Evet.
Aynen.
He tamam gençler. Siz hemen şunu bir hele bir toplayın ya.
Ver abi.
Bayağı gitmem gerekiyor mu yani bayağı?
Yok abi, o kadar gitmene gerek yok.
Yani abi biraz ileri gideceksin abi.
Biraz ileri git.
Vallahi. Sopamı ver oğlum, elin değil. He. Tamam gençler sağ olasın. Bir şey söyleyeceğim.
He.
Evet abi.
Bayağı gitmem gerekiyor değil mi?
Aynen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Bayağı gideceğim değil mi?
Aynen.
Evet abi.
Tamam arkadaşlar. Sağ olun, dikkat edin kendinize.
Abi.
Görüşürüz. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi şakamız devam ediyor. Ama ama iki yüz bin olmamıza çok az kaldı arkadaşlar. Aşağıya bakın, abone misiniz değil misiniz diye. Eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Çünkü bu güzel kardeşinizi iki yüz bin takipçi yapın artık be. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Siz de bizi güldürün biraz. O zaman ne yapıyoruz? Videoya devam ediyoruz. Devam ki beğenmeyi, yorum at.
Ne yapıyorsun ya dayı?
Ay takıldı ya bu ya.
Abi buradan yanlış gidiyorsun ya abi. Buradan git ya.
Ne?
Abi buradan git ya. Yanlış yoldasın ya.
Ha yanlış mı?
Aynen abi ya.
Ha yok, dinlenmek için durdum demek için, sağ olasın vallahi, Allah Allah razı olsun yani.
Ha tamam abi. Sağ olasın abi.
Sana bir söyleyeyim mi? Bayağıdır yol geliyorum biliyor musun? Yani bir de sıkıntı. Yani kusura bakma, az dinlenin de gideceğim ya.
Ha yanlış yaptın ha dayı.
Kusura bakma.
Five minutes later.
Dayı ne yapıyorsun ya dayı? Dalga mı geçiyorsun ya?
Ay.
Dayı yol buradan ya.
Bremen yanlışlıkla olmuş ya.
Ya dayı buradan geçeceksin ya.
Sen takılıp takılıp duruyorsun.
Ya dayı tamam da hayırdır ya.
Bak tamam vuracağım sana.
Ya tamam dayı ya. Allah Allah buradan geç ya.
Vallahi vuracağım seni. Çekil önümden.
Abi dayı burada ya yol ya. Ben burada yaşıyorum ya.
Çekil önümden.
Tamam ya. Geç abi buradan abi ya.
Nereye gitsen sen varsın ya.
Geçer misin lütfen ya?
İtalya bir de ya.
Tamam abi hadi ya.
Five minutes later.
Abi üstündekini nereden aldın ya?
Ha?
Üstündekini nereden aldın abi?
Sana ne ya?
Abi benim şuraya koymuştum.
Nasıl senin de?
Yanlışlıkla giymiş falan olabilir misin?
Ha? Yanlışla mı giyeceğim?
Bildim benim abi, aynı lekeler falan duruyor. Ceplerine de bakayım. Benim abi, bu nereden aldın ya? Abi yanlışlıkla almış falan olabilirsin. Çıkartır mısın?
Yanlışla mı almışım?
Olabilirsin abi, çıkartabilir misin lütfen?
Arabanın üstüne koymuşum, ben oradan aldım ya.
Yok abi, o benim, sen yanlış arabadan almışsın abi.
Senin mi bu? Senin mi bu?
Benim abi ya, çıkartır mısın lütfen?
Ha tamam, sana zahmet şunu hele bir tut ya. <laughs> Kanka kusura bakma vallahi.
Bir şey olmaz.
Hakkını helal et vallahi, görmen gel değilim.
Helal olsun abi, sorun yok.
Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı kanka senin için?
Sıkıntı yok abi, yayınlayabilirsin.
Vallahi. E tamam kanka, şöyle bir el sallayan der o zaman.
Evet abi, sıkıntı yok.
Tamam kusura bakma kanka. Benim sana kamera şakası yaptım ben. <laughs> Üstüne başta bir şey olmadı değil mi?
Ödüm patladı ya, cidden ödüm patladı ya.
Dur dur. Dur dur üstüne başta temizleyeyim ya.
Abi kurban olayım.
Vallahi sana kamera şakası yaptık kanka, hakkını helal et.
Abi hem korktum hem üzüldüm ya.
Bak kamera bak daha orada kanka. Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı senin için?
Yayınlayabilirsiniz abi, hiç sıkıntı yok.
Vallahi. E tamam şöyle bir el sallayalım beraber.
Hiç sıkıntı yok abi.
Tamam kusura bakma. Gel senin üstünü temizleyeyim lan.
Yok sağ olasın abi, teşekkürler.
Oğlum. Kusura bakma vallahi vallahi hakkını helal et.
Yok hiç problem değil abi, hiç problem değil.
Vallahi sıkıntı yok değil mi?
Yok hiç sıkıntı yok abi.
E tamam kardeşim kusura bakma, görüşürüz.
Tamam, iyi günler abi.
Yaptım sana bak kamera bak orada. <laughs> Gördün değil mi kamerayı bak. Gördün değil mi gördün.
Gördüm evet.
Yay...
Korktum ama.
<laughs> Kusura bakmayın korkuttuğum için.
<laughs>
Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı sizin için?
Tamam, yayınlayabilirsiniz.
E tamam, şu, tamam şöyle bir el sallayalım lan. Tamam kusura bakmayın. Lütfen oturun ya, rahatsız ettim sizi. Kusura bakmayın vallahi.
Oturamayacağım artık.
Oturamayacağım tamam kusura bakmayın. Kusura bakmayın ben size kamera şakası yapıyorum. Görmen geldi değilim ben.
Cidden ha.
Aynen vallahi hakkınızı helal kusura bakmayın.
Yok abi.
Bak kamera bak daha şurada arkadaşlar sizi çekiyor.
Canı sağ olsun.
Ay gördüm.
Gördünüz değil mi? Yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı sizin için?
Yok abi, sıkıntı yok.
Yayınla abi.
Yayınlayabilirsin.
Vallahi e tamam şöyle bir el sallayalım beraber. Tamam kusura bakmayın. Değil mi orada bak arkadaş çekiyor. çekiyor. E, yayınlayayım mı? Sıkıntı olur mu senin için?
Yok, sıkıntı olmaz abi.
Valla e tamam şöyle bir el sallayalım beraber o zaman.
Vallahi.
Şöyle tamam kusura bakma. İki orada yayınlayabilir miyim? Sıkıntı var mı senin için?
Yok abi, sıkıntı yok.
Valla e tamam şöyle bir el sallayalım beraber o zaman. Şöyle tamam kusura bakma. Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıda beğenin, like atın arkadaşlar. Diğer çılgın videolarım ise şu yan tarafta. Onları da kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.